Menteşe. Hamid. Şu şekilde ben burada raflarımı düzeltiyordum zaten. Raflarımı, malzemelerimi dizerken ani bir sesle ürküldüm zaten. <clears throat> Allah korusun. Kendim de az kalsın ölüyordum. Cam parçalarının hepsi ayaklarımın altına geldi. Buz kütlesi, yönetimin çatıya, yönetimle görüştük. Bize çatıların 3 defa atıldığını söylediler. Sizler de görselini alabilirsiniz hatta. Hiçbir şekilde atılmamış. Bu benim ölümüme de sebep olabilirdi. Gördüğünüz gibi şu raflarımı düzeltiyordum. Raflara malzememi yerleştiriyordum. Malzemelerim yeni geldi. Raflara malzeme yerleştirirken çatıda biriken karın düşmesi sonucu cam, kapı hepsi gördüğünüz gibi, göründüğü gibi hepsi indiler aşağı. Ve ölümden döndüm. Bu ben dahi değil, yani buradan çocuk bile geçiyor olabilirdi. Bu buz kütlesinin düşmesiyle onun bile hayatta kalma imkanı yok. Aynı zamanda o kadar kar birikmiş ki gördüğünüz gibi yani çerçeveyi kırmış. Pencerenin çerçevesini kıran bir kar, yani altında kalan birisine neler yapar? Gördüğünüz gibi camlar zaten her yerde. Dükkanın içinde, dışında, her yerde kapı. Hepsi kırılmış.
Hayır, hayır.